Almanca konuşma dersleri. Ich kaufe im Supermarkt ein. Süpermarkette alışveriş yapıyorum. Biz sizinle bugün bu derste süpermarkette alışveriş yapmaya gidelim. Bunun için bize sık kullanılan bazı kelimeler ve fiiller gerekli. İfadeler ve cümle kalıpları çok önemli ve örnek diyaloglarla da öğrendiklerimizi pekiştirebiliriz. Bana ve kanalıma destek olmak için biliyorsunuz bu tür içerikleri üretmek gerçekten çok emek ve zaman istiyor. Kanalıma abone olup beğenirseniz, Instagram üzerinden kısa diyalogları paylaşıyorum, takip edebilirsiniz. Yine sizin için özenle PDF dosyaları hazırladım. Oyun linkleri ve flaş kartlar üzerinden de bolca alıştırma yapabilirsiniz. Hepsi videonun açıklama kısmında. Öyleyse başlayalım. Önce sizinle Supermarkt yani süpermarkete gidelim. Der Supermarkt. Der Einkaufswagen, Wagen, Volkswagen kelimesinden bu kelimeyi tanırsınız. Wagen araba demek. Einkaufen ise alışveriş yapmak demek. Einkauf alışveriş. Der Einkaufswagen. Einkaufskorb ise alışveriş sepeti. Korb sepet. Der Einkaufskorb. Da sepeti kolumuza takalım ve cebimize paramızı koyalım. Das Geld, para. Das Geld ya da nakit para, das Bargeld. Das Bargeld ya da bar kelimesi de kullanılır. Bar. Ich zahle bar. Peşin nakit ödeyeceğim gibi. Bozuk para, das Wechselgeld. Das Wechselgeld. Bir şeyin fiyatı ne demek? Bize de bu çok sık gerekli olacak. Der Preis. Der Preis, İngilizce ile okunuşu aynı. Der Preis. Die Kreditkarte. Die Kreditkarte. Ya da fiş, fatura. Die Quittung. Die Quittung. Bir de Angebot kelimesini sıklıkla marketlerde görürsünüz, duyarsınız. Angebot indirim, kampanya demek ya da Rabatt kelimesi de mesela kaç derece ise o kadar indirimde demek. 50% Rabatt gibi ya da Sonderangebot, özel kampanya şeklinde bir ifadedir. Top Angebot, bu da çok özel bir kampanya, indirim demek. Angebot, Rabatt, bu kelimeler indirimi ifade eder. Paralar, bunları öğrendik. Şimdi kasaya gidelim bakalım. Die Kasse.
Die Kasse, kasiyer erkek ise der Kassierer, der Kassierer ya da kadın die Kassiererin. Biliyorsunuz mesleklerde in eki kadınlar olduğu zaman olur. Yani kadın bir çalışan ise mesleğin arkasına in ekleriz. Artikeli de die olarak değişir. Der Kassierer, die Kassiererin. Alışverişte bize poşet gerekirse en basit genel ifade die Tüte. Die Tüte. Plastik poşet. Die Plastiktüte. Die Plastiktüte. Ya da kumaş. Stofftüte. Stofftüte. Ağırlık ölçüleri de bunları da bir hatırlamakta fayda var. Bununla ilgili ayrıntılı videolarımız da mevcut. Bakabilirsiniz. Açıklama kısmına bunları eklerim. Kilogram aynı. Das Kilo, das Gramm. Yani şu kadar kilo. 1 Kilo, 2 Kilo, 100 Gramm, 200 Gramm gibi. Bir de bizde olmayan bir ifade var. Bu da yarım kiloya tekabül eder. Pfund. Mesela yarım kilo salatalık. Ein Pfund Gurken. Ein Pfund. Ein Pfund eşittir yarım kilo. Backwaren, unlu mamuller. Die Backwaren. Şimdi sizinle unlu mamuller bölümüne gidelim. Das Brot. Das Brot. Das Brötchen. Das Brötchen. Keks, kek demek değil, kurabiye demek. Keks. Der Keks. Çoğul olduğu zaman Kekse. Die Kekse. Kek, Kuchen, Kuchen. Obst und Gemüse. Meyve ve sebze. Eğer biz meyve ve sebze reyonuna gidersek bu kelimenin arkasına Abteilung yani reyon, bölüm ifadesini eklememiz gerekir. Die Obst- und Gemüse Abteilung. Abteilung yani reyon. Burada en sık kullanılanları ekledim. Der Apfel, der Apfel. Die Banane, die Banane. Die Orange, die Orange. Die Erdbeere, die Erdbeere. Die Traube, die Traube. Die Birne, die Birne. Die Tomate, die Tomate.
Die Gurke, die Gurke, die Kartoffel, die Kartoffel, die Zwiebel, die Zwiebel, die Karotte, die Karotte, der Salat, der Salat. Salat hem marul hem salata anlamında da kullanılır. Der Salat. İçecekler, die Getränke. Die Getränke içecekler demek ama bunun elbette ki bir reyonu da vardır. Die Getränkeabteilung. Die Getränkeabteilung yani içecek reyonu. İçecek reyonunda en çok ne tüketilir? Su. Das Wasser. Das Wasser, mineralli maden suyu. Das Mineralwasser. Das Mineralwasser. Die Milch. Die Milch. Saft kelimesi bir şeyin özü, suyu demek. Yani bilmem ne suyu, meyve suyu gibi. Saft mesela onun önüne o meyvenin adını söyleriz. Orange gibi, yani portakal. Portakalın suyu. Der Orangensaft. Der Orangensaft. Der Apfelsaft. Der Apfelsaft. Örneğin üzüm suyu olsaydı der Traubensaft dememiz gerekirdi. Der Kaffee, der Kaffee, der Tee, der Tee. Fleisch, Fleisch daha çok kırmızı et demek ama bunların hepsi genellikle hep aynı reyonda satılır. Bu reyona da biz Fleischabteilung deriz. Fleischabteilung ya da Fleischtheke kelimesi de karşınıza çıkabilir. İkisini de kullanabilirsiniz. Kırmızı etten başlayalım. Genel olarak ete biz das Fleisch ifadesini kullanırız. Hacken, hacken doğramak, kıymak anlamında, yani kıyma. Das Hackfleisch, das Hackfleisch. Fleisch kelimesinin önüne hangi hayvanı koyarsak onun eti olur. Örneğin Lamm yani kuzu. Das Lammfleisch, das Lammfleisch. Dana, Rind, das Rindfleisch, das Rindfleisch. Domuz eti, das Schweinefleisch, das Schweinefleisch. Diğer beyaz etlere baktığımız zaman bunun arkasına Fleisch'ı eklemeyiz. Tek başına kullanırız. Örneğin tavuk gibi Hähnchen, das Hähnchen. Der Fisch, der Fisch. Sosis ya da sucuk, die Wurst, die Wurst.
Bir de alışveriş listesinde en çok neler vardır? Örneğin peynir vardır. Der Käse, der Käse, die Butter, die Butter, der Joghurt, der Joghurt, der Reis, der Reis. Reis hem pirinç hem de pilav olarak kullanılır. Die Nudeln, die Nudeln, das Mehl, das Mehl, der Zucker, der Zucker, das Salz, das Salz, die Schokolade, die Schokolade, das Ei, die Eier, das Ei, die Eier. Gıdalardan ayrılıp deterjan bölümüne bir bakalım. Wasch yıkamak, putzen da temizlik yapmak anlamında kullanılır. Mittel ise madde demek. Yani temizlik maddeleri, deterjanlar gibi. Daha genel ifade ile temizlik maddelerine Putzmittel diyebiliriz. Yani mutfak deterjanı, banyo spreyi, her türlü Putzmittel. Bulaşık söz konusu olduğu zaman spülen kelimesi kullanılır. Spülmittel diyebilirsiniz. Çamaşır olduğu zaman wasch kelimesi. Mesela bulaşık makinesine Spülmaschine, çamaşır makinesine Waschmaschine denildiği gibi deterjanlar için de yine çamaşır makinesinde Waschmittel denilir. Shampoo, das Shampoo, tuvalet kağıdı, Papier kağıt demek. Das Toilettenpapier, das Toilettenpapier. Bir de bizim alışverişte sık sık kullandığımız fiiller vardır. En başta kostet ya da kosten. Bu fiyatı olmak demek. Kostet, bir şeyi satın alırken kostet fiili kullanılır. Birden fazla ise kosten. Örneğin bir yumurtanın fiyatı 3 euro. Ein Ei kostet 3 Euro. Ein Ei kostet 3 Euro. Çoğul olursa zwei Eier kosten 6 Euro. Finden anlamı da bulmak demek. Yani biz bunu nasıl kullanırız? Wo kann ich Zucker finden? Şekeri nerede bulabilirim gibi. Wo kann ich Zucker finden? Möchten, markette illaki bir şey isteriz. Mesela ne isteriz? 1 kilo un isteriz. Ich möchte Ich möchte ein Kilo Mehl. Ich möchte deyin, arkasına istediğinizi söyleyin. Brauchen, ihtiyacım var. Bu ifadeyi de sık sık kullanabilirsiniz. Örneğin ich brauche Milch. Süte ihtiyacım var. Yani sütünüz var mı? Süt verin gibi. Haben, var mı? Haben Sie? Bunları da örneklendirince daha iyi anlarsınız. Sık kullanılan cümle kalıplarına geçelim. Sık kullanılan cümle kalıpları çok önemli. Neden? Tek tek kelimeleri, gramerleri ezberlemek yerine bu kalıpları öğrenmek daha pratiktir. Bu yolu izlerseniz daha çabuk öğrenirsiniz. İlk kalıbımız wo ist? Nerede? Wo sind? Wo ist, wo sind? Nerede? Wo ist? Wo ist die Kasse? Kasa nerede? Wo ist Mehl? Un nerede? Wo ist Mehl? Ya da wo ist Zucker? Wo ist Zucker? En basiti. Hiçbir şeyi ezberleyemezseniz bunu ezberleyin. Ya da çoğul bir şey soralım. İçecekler, yumurtalar gibi. Wo sind Getränke? İçecekler nerede? Ya da bir bölümü, bir reyonu soralım. Wo ist die Fleischabteilung? Wo ist die Fleischabteilung? Et reyonu nerede? Diğer bir ifade Entschuldigung. Bu ifadeyi Almanca öğrenen herkes bilmeli. Affedersiniz, özür dilerim, pardon anlamında. Entschuldigung. Arkasından sorumuzu soralım. Entschuldigung, wo finde ich Putzmittel? Entschuldigung, wo finde ich Putzmittel? Ya da daha basit. Entschuldigung, wo sind Putzmittel? Wo sind Putzmittel? Entschuldigung, wo ist Mehl? Wo ist Mehl gibi. Diğer bir ifade, können Sie mir helfen? Bana yardımcı olur musunuz? Können Sie mir helfen? Bunu böyle ezberleyin. Ich brauche Milch. Süte ihtiyacım var. Ich brauche Milch. Ich brauche Shampoo. Ich brauche Shampoo. Ya da istemek fiili brauchen, möchten ikisini de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ich möchte 2 Kilo Käse. Ich möchte 2 Kilo Käse gibi. Ich möchte mit Kreditkarte zahlen. Ich möchte mit Kreditkarte zahlen. Kredi kartı ile ödemek istiyorum. Ya da nakit ödemek. Ich zahle bar. Ich zahle bar. Ich möchte eine Plastiktüte. Ich möchte eine Plastiktüte.
Was kostet das? Ya da wie viel kostet das? İkisi aynı şey. Bu kaç para? Bunlar kaç para? Wie viel kostet die Melone? Mesela bir şey sordunuz. Genel sorduğunuz zaman was kostet das şeklinde de sorabilirsiniz. Elinizle göstererek. Bir şeyi belirgin olarak sormak için wie viel kostet die Melone? Yani bu kavun kaç para gibi. Ya da çoğul olduğu zaman kosten kullanmak gramer olarak doğru olur. Wie viel kosten drei Melonen? Wie viel kosten drei Melonen gibi. Ama emin olun grameri yanlış da yapsanız basit ifade ettiğiniz zaman size herkes anlar. Haben az önce bahsetmiştik sık kullanılan fiiller olarak. Haben Sie, sizde nokta nokta var mı? Bir ifade daha var. O da çok kibar bir ifade. Ich hätte gern, sizden şunu rica ediyorum, şunu istiyorum gibi. Ich hätte gern. Bakalım. Haben Sie Butter? Sizde tereyağı var mı? Haben Sie Obst? Sizde meyve var mı? Haben Sie Milch? Haben Sie Shampoo? Her şeyi sorabilirsiniz. Haben Sie? Ya da isteyelim kibar bir şekilde. Ich hätte gern. Ich hätte gern eine Banane. Ich hätte gern 2 Kilo Käse. Elbette bu kelimeleri biliyorsunuz. Ben yine de tekrar etmek istedim. Ja, nein. Evet, hayır. Biz elbette ki kibar insanlarız ve alışveriş esnasında teşekkür etmeyi eksik etmeyiz. Danke, teşekkür ederim. Danke. Ya da daha kibar olalım. O zaman ne deriz? Danke schön, danke schön. Çok teşekkür ederim. Vielen Dank. Diyalog şeklinde çalışalım. Yani teşekkür ederim, rica ederim şeklinde. Danke. Bitte, rica ederim. Bitte. Danke schön. Bitte schön. Bitte schön. Vielen Dank. Bitte ya da bitte schön yine diyebilirsiniz. Bir de bir ifade daha var. Mesela vielen Dank dedik yine. Karşı taraf dedi ki ne demek, rica ederim, seve seve. Gerne, gern geschehen gibi. Bitte kelimesi ne demekti? Rica ederim ama bitte kelimesinin başka anlamları da var. O da nedir? Bir ifadenin arkasına bitte derseniz lütfen demiş olursunuz. Örneğin ein Brot bitte, bir ekmek lütfen. Diyaloglara geçelim. Bu diyaloglarda bize bir Verkäufer, satıcı, bir de Kunde lazım. Yani satıcıyla müşteri arasındaki diyaloglara bir bakalım. Entschuldigung, wie viel kostet der Apfelsaft? Entschuldigung, wie viel kostet der Apfelsaft?
Das kostet 5 Euro. Das kostet 5 Euro. Ich kaufe Apfelsaft, Brot und Milch. Ich kaufe Apfelsaft, Brot und Milch. Das macht zusammen 12 Euro. Das macht zusammen 12 Euro. Ich möchte mit Kreditkarte zahlen. Ich möchte mit Kreditkarte zahlen. Möchten Sie eine Tüte? Möchten Sie eine Tüte? Ja, bitte. Ja, bitte. Vielen Dank und einen schönen Tag. Vielen Dank und einen schönen Tag. Ich hätte gerne 1 Kilo Kartoffeln. Ich hätte gerne 1 Kilo Kartoffeln, 2 Zitronen und 1 Kilo Tomaten. 2 Zitronen und 1 Kilo Tomaten. Gerne. Darf es sonst noch etwas sein? Gerne. Darf es sonst noch etwas sein? Ich möchte noch ein Pfund Gurken und 3 Zwiebeln. Ich möchte noch ein Pfund Gurken und 3 Zwiebeln. Sonst noch etwas? Sonst noch etwas? Nein, danke, das ist alles. Nein, danke, das ist alles. Das macht zusammen 10,50 Euro. Das macht zusammen 10,50 Euro. Entschuldigung, wo finde ich die Milch? Entschuldigung, wo finde ich die Milch? Die Milch ist im dritten Regal links. Die Milch ist im dritten Regal links. Haben Sie Shampoo? Haben Sie Shampoo? Ja, haben wir. Ja, haben wir. Ist das Shampoo im Angebot? Ist das Shampoo im Angebot? Ja, die Shampoos sind 30% günstiger. Ja, die Shampoos sind 30% günstiger. Und ich brauche Hackfleisch. Und ich brauche Hackfleisch. Wo ist die Fleischabteilung? Wo ist die Fleischabteilung?
Die Fleischabteilung ist drüben links. Die Fleischabteilung ist drüben links. Danke. Dersimiz sona erdi. Rede wenig, rede wahr, zehre wenig, zahle bar der bir Alman atasözü. Az konuş, doğruyu konuş, az tüket, paranı nakit yani peşin öde. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.